Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir vlog videosunda karşınızdayım. Bölüm üç vlog galiba bir, galiba iki. Birincisi aslında videonun YouTube YouTube'da buluştuğumun birinci bölümü, yani birinci videomda görürsünüz zaten. İkinci bölümüm Happy Wheels olmuştu. Happy Wheels neden çektiğimi sorarsanız kasıyordu. Çekmediğimi sorarsanız kasıyordu. Ama sezon ikiye başladık. Sezon ikide birinci bölümde kasıyor. İkinci bölümde kasmayacak. Çünkü Action kullanıyorum ve yeni bir kanalım açıldı. Yeni kanalın ismi de Müziğin Adresi. Orada hep müzikler olacak. Ve bütün müzikleri oradan bulabilirsiniz. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bir tane kulaklık var, böyle kulaklık değil ama mavi böyle çizgiden çizgiden böyle kulaklık var. O kulaklığı görürseniz o benim kanalımdır. Aklınızda olsun. Diyeceğim bu kadardı. De abone olmayı unutmayın kanalıma. O kanalımda bu videonun altında söylersiniz. Şu şarkımız olsun, şu şarkı olsun. Şarkıyı, şarkıyı söylersiniz. Türkçe şarkılar, İngilizce şarkılar, oyunlu şarkıları, rapler, hmm, başka şeyler. Yani müzikle ilgili olan her şey var olacak, var olacak. Bir sürü albümler falan açacağım. Çünkü her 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 şarkının yapımcısının ismine ait bir albüm olacak. <laughs> İşte bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ee, bye bye.